Tarihteki diğer milletlerden ayıran en önemli unsur çok yurt değiştirmek zorunda kaldıkları halde birlik ve beraberliklerinden kopmamış, her daim kendi kurdukları devlet düzeni ve disiplini altında yaşamaları olmuştur. Binlerce Türk binlerce kilometre yol aldıkları halde dağılmadan ve esir düşmeden yol alabilmişler ve ayak bastıkları yerde devlet olabilmişlerdir. Bu durum sadece deli bir cesaretin değil, büyük bir keşfin, planın ve aklın mahsulü olabilir. Ayrıca binlerce kilometre göçten sonra bile dağılmayan bir milletin bölünebileceğini düşünmek hayalciliktir. Tarih sayfaları Türklerin kurduğu pek çok devletle doludur. Çeşitli sebeplerden dolayı yıkılan Türk devletleri yeniden kurulmuştur. Türkler her yıkılıştan sonra küllerinden yeniden doğmuş gibi yeni devletini kurmakta çekinmemiştir. Her kuruluşun kahramanları olduğu gibi devletin yıkılışının da kahramanları vardır. Bu kahramanlar saymakla bitmez, lakin bu kahramanlara yön veren, onları bir amaç ve kutsal gaye için toplayan, devletin derin dehlizlerinde Büyük Hun Devleti'nden beri var olan ve adına ne derseniz deyin kutlu bir teşkilat vardır. Çok eski yıllardan beri zaman zaman uyku dönemine geçen ve gerektiğinde aktif olan bu teşkilat, bu milletin bağrından çıkan çok kahraman yetiştirmiştir. Özellikle yıkılış sürecindeki ve kuruluş aşamasındaki kahramanlar gayet önem teşkil etmektedir. Halen sırlarla örülü tarihimizde aydınlatılamamış pek çok noktalar vardır. Kahramanlar mevzusunda popüler kahramanlarımızın olmadığını söyleyebiliriz belki. Ya da göz önünde olan kahramanlarımız yok diyebiliriz. Göz önünde olmaması gerçekten kahramanlarımızın olmadığını mı gösterir? Türkiye geçmişin gücü ve bugünün stratejisiyle küllerinden yeniden doğmaya hazırdır. Bütün bu tarihi bütünlük içinde heyetin varlığı önemlidir.
Mehmet Esat ve Mustafa Kemal arasında geçen konuşma. Bak çocuk, şimdi sana anlatacaklarım senin uğrunda ölmen gereken konulardır. Bu sırrı saklarken ölebileceğin gibi acı çekerek ölebileceğini söyleyebilirim. Gizli bir tarikat var.
Hangi millete mensuplar diye sorarsan milliyet tanımazlar. Peki paşam, bunlara karşı nasıl savaşacağız?
Bak çocuk, bizden sonra gelecekler için silah ve akılla savaşmamız gerekiyor. Bütün dünya çok büyük tehlike altında. Ahmet Esat emredersiniz paşam der. Tarihler 19 Mayıs 1919'u gösterirken aslında şifre açıktır. Tarihin tüm derinliklerine nüfuz etmiş, geleceği almak istiyor. Tüm dünyaya yayılmışlar. Bugün bu gemide 18 silah arkadaşımın olmasının sebebi bugün ve gelecekte Türk'e düşman olanlara mesaj yollamamdır. Onların en güçlü silahları 19 kişiden oluşan teşkilat.
Atatürk'ün emri üzerine teşkilatın bir lideri yoktu. Bilgi ve yetkiye sahip kişilerce yönetiliyordu. Teşkilat-ı Mahsusa ile düşmana karşı koymak 20. yüzyılda çok zordu. Anadolu'da birkaç merkezli olarak Mustafa Kemal'in emriyle Ahmet Esat Tomruk tarafından teşkilat kuruldu. Hiçbir zaman ismi olmadı. Teşkilat denildi.
Bu teşkilatı isimsiz kurman, bilgilerimizi sır taşıyıcılarımızla o gelene kadar taşıyarak ona vermeliyiz. Çocuk, teşkilatı kur ve tarihi karıştır. Teşkilat kuruluş çalışmalarında kimseye güvenme. Teşkilat-ı mahsusa artık yok.
Ahmet Esat Tomruk'un Atatürk'e ulaştırdığı Oğuz Kağan'ın Mavi Tuğ doğumunu müjdeleyen şifreli ve numerolojik bilgi, tarih inanıldığı gibi gerçekleşecektir. Tarih tekerrür eder, 1000 yıllık hükmün gerçekleşeceği bilgisi, buna ikinci 19 süreci diyoruz.
Her şey aslına döner. Nasıl başladıysa öyle sonlanır. Yüzyıllar sonra yeşil gözleriyle dünyanın gerçek yüzünü görebilen seçilmiş bir adam gelecek. Sizi yaşamakta olduğunuz rüyadan uyandırmak için gerçeğe çağıracak. Onu düşmanlardan kollamalısınız.
Şöyle der, bilgileri sır taşıyıcılarına aktaracaksın. Bir adam gelecek. Hepinizin özelliklerini almış, öğrenme ve öğretme kabiliyeti en üst seviyede, onu bulup ona doğru yolu göstermelisiniz. Düşman güçlü ve onu bulduktan sonra korumalısınız. Yıl 1934. Yer Londra görüşme. Winston Churchill ofisinde Ahmet Esat arasında.
Bu kaosa sizin lideriniz olan Atatürk gibi liderler yardımıyla son verilebilir. Onların dehası bizi ileriye taşıyabilir. Bu seçilmişe
Yaşayacağı çağ ona kim olduğunu unutturabilir. Hatırlatmanız gerek. Bu hatırlatma bilgeliğin uzun yıllar boyunca kuşaktan kuşağa aktarılmasıyla sağlanmış olacak.
O zaten uyandırılmış olacak. Yer Bandırma Vapuru 16 Mayıs 1919.
Beklenmeyen beklenen vaktin sahibi Türk olup ne Mehdi ne Mesih falan değildir. Atatürk'ün Türküdür. Oğuz Kağan'ın mavi tuğu kalkmıştır. 5000 yıl sonra vaktin sahibi Türk geldi.
Vaktin sahibi, mavi tuğun sahibi Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci.
Yırtılsın gözlerdeki gafletten perde, dünya o zaman görecek hakikat nerede? Hakikat nerede? Mustafa Kemal Atatürk.
Ne mutlu Türk'üm diye.
Ederken, mücadele ederken bizimle misin? Bizim sırrımızı taşıyabilir misin?
Sır nedir?
Kırmızı kitabı duydun mu? Ülkenin doğal sınırları, Avrasya hedefleri, ülkenin tehdit algılamaları, ülkedeki saklı atom bombalarının yerleri, olası savaş için hazırlanmış gizli cephaneliklerin yerleri, gizli petrol, uranyum, toryum rezervleri, yabancı istihbarat servisleri içinde çalışan teşkilat mensuplarının bilgileri. Bunlar
Ben Polat Alemdar. Milletimizin ve devletimizin dünya durdukça payidar olması için, insanlığın barış ve huzur içinde yaşaması için bütün gücümle haklının ve mazlumun yanında, haksızın ve zalimin karşısında mücadele edeceğime, bu uğurda gerekirse canımı ortaya koyacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Son nefesime kadar ettiğim yemine sadık kalmazsam, atalarımdan emanet bu kutsal bıçak, yüreğime gök gibi mavi girsin, al bayrak gibi kırmızı çıksın. Kanım yeminime mühür olsun.
Sana bu kutsal görevinde başarılar diliyorum. Milletine hizmetin daim olsun.
Efendim, Hoca isimli şahısla ilgili birleşen belgeler. Henüz tamamını bitiremediler. Birleşen sayfaları getirdim. Efendim, arkadaşların kırmızı kitaba dair birleştirebildikleri parçalar. Bazı kodlara ulaşabildik. Ama kodlar çözülemedi.
Kodlara ulaşabilmeniz bile büyük başarı. Bunlar heyetin, devletin sinir merkezlerine yerleştirdiği bürokratları. Bunlar aracılığıyla heyetin aldığı kararlar devlet organlarına bildiriliyor ve uygulamaya sokuluyor.
Kodları nasıl çözeceğiz efendim?
Oluşturana sorarak. Adil Bey, hocayla konuştuk.